Merhaba, Breaking News English sitesinden 5. seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 2 adet haberi daha Türkçe'ye çevireceğiz, okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Breaking News English sitesine gidip sayfanın sağ orta kısmından level butonları arasından 5. seviye butonuna tıkladığınızda 5. seviye haberler karşınıza çıkacak ve o haberlerin arasında bu haber metnini ve bundan sonra çevireceğim haber metnini bulabileceksiniz arkadaşlar ismine bakarak. Ve sayfanın en sonunda da var olan bir butondan bu metin ve metinle ilgili gramer ve kelime çalışmalarını da download edebilirsiniz. Açık kaynak ve tamamen ücretsiz. UK report on racism draws criticism. Birleşik Krallık raporu ırkçılık hakkındaki on racism, Birleşik Krallık raporu draws criticism, draw çekmek demek. Burada eleştiri çekiyor. Yani eleştiri alıyor anlamında. Haber metinlerinin başlıklarını geniş zamanla atıyoruz ama eleştiri aldı diye dili geçmiş zaman olarak çevirmek mümkündür. A report on racism in the UK, Birleşik Krallık'ta, yani Britanya'da, Birleşik Krallık'ta ırkçılık üzerine bir rapor has been heavily criticized, ağır bir şekilde eleştirildi. Burası present perfect, yani rapor yayınlandığından şu ana kadar geçen süreç içerisinde eleştiri aldı. Bunun için de present perfect kullanıyoruz. The Commission on Race and Ethnic Disparities, disparities eşitsizlikler demek. Irk ve etnik eşitsizlikler üzerine komisyon, yani bunlarla ilgili komisyon was set up, set up kuruldu. Set up kurmak demek, burada edilgen kullanılmış. Last year, geçen yıl, in the wake of the killing of George Floyd, George Floyd'un öldürülmesinin ardından, in the wake of ardından anlamında kullandığımız yapı. The death, ölüm, sparked worldwide protests. Spark tetiklemek demek, yol açmak demek. Dünya çapında protestolara yol açtı. And fueled, fuel yakıt demektir. Fiil olarak kullanıldı, ateşlemek. And fueled the Black Lives Matter movement ve Black Lives Matter, yani siyah hayatlar, siyah yaşamlar önemlidir ya da anlamlıdır diye çevirebileceğimiz, ismini çevirebileceğimiz hareketi ateşledi, tetikledi. The Commission, komisyon acknowledged that, kabul etti. Neyi kabul etti? Biz şimdi nesneyi oluşturacağız. Neyi ya da kimi sorusuna cevap veren öge cümlede nesnedir. Ve nesne bir cümleden oluştuğu zaman onu fiile that'le bağlıyoruz ki isimleştirebilelim. Neyi kabul etti? Racism remains a real force. Irkçılığın Gerçek bir güç olarak kaldığını, remain kalmak, yani varlığını sürdürdüğünü kabul etti. But said, ama şöyle söyledi, the UK is no longer deliberately rigged against ethnic minorities. Ama dedi, evet, yani ırkçılık bir güç olarak kalıyor, gerçek bir güç olarak varlığını sürdürüyor. Ama diyor, the UK, Birleşik Krallık, is no longer, no longer artık demektir ve arkadan gelen ifadeyi de olumsuz yapar. Artık deliberately rigged. Deliberately kasten demek, rigged de şöyle hileli demek. Yani against ethnic minorities, Birleşik Krallık artık etnik azınlıklara karşı kasıtlı bir şekilde hileli değil, hile yapmıyor anlamında. It said, o şöyle söyledi, yani raporda şöyle yazıyordu. People use racism, insanlar ırkçılığı kullanıyorlar, as a catch-all explanation. Catch-all da her şeyi kaplayan, kapsayan demek. Her şeyi kapsayan bir açıklama olarak kullanıyorlar. For not getting ahead in life, hayatta ilerlememek için. It added things like geography, culture and religion have bigger impact on success in life. O şunu da ilave etti. Coğrafya, kültür ve din gibi unsurların daha büyük etkileri olduğunu on success in life, hayat üzerindeki başarıda ya da hayattaki başarıda. Advocates of racial equality, ırksal eşitliğin savunucuları, called the report, bu raporu adlandırdılar. A truly historic denial, gerçek tarihi bir reddi olarak, denial red demektir. Of the scale of race inequality, ırk eşitsizliğinin boyutunun tarihi bir reddi olarak adlandırdılar. The day the report was released, gün ama arkadan bu tanımlandığı zaman bugün biz bunu şöyle çevireceğiz. Release yayınlamak demektir. Salı vermek demektir. Tabi burada rapor söz konusu olunca yayınlamak olacak. Yoksa release'in bir ürün için piyasaya çıkarmak, mahkumları hapisten salmak gibi anlamları var. Şimdi burada biz bir rapordan bahsettiğimiz için the day the report was released, tabi burada bir which var. Ya da on which the report was released. Raporun yayınlandığı günde, The United Kingdom Government's, Birleşik Krallık hükümetinin most senior advisor, senior kıdemli demek, en kıdemli danışmanı on race, ırk konusundaki en kıdemli danışmanı resigned, istifa etti. Şimdi sign imzalamak demektir. Yani şöyle düşünün. Bir imza atıyorsunuz bir işe başlarken, kontrat imzalıyorsunuz. A resign, re de tekrar ekidir, ön ekidir İngilizce'de. Tekrar bir imza atıp da istifa ediyorsunuz. Yani resign kelimesi aklınızda böyle kalsın diye söylüyorum. En kıdemli danışmanı ırk konusunda istifa etti. A leading UK politician, öne çıkan, başı çeken bir Birleşik Krallık politikacısı was deeply critical of the report. Raporu derinden eleştirdi. Was deeply critical bu anlamı veriyor. Yani be critical demek bir şeyi eleştirmek demek. Bir şeyi eleştirmek demek. Bir baş çeken, öne çıkan bir Birleşik Krallık politikacısı da raporu derin bir şekilde eleştirdi. Yani şiddetli bir şekilde eleştirdi olarak bu deeply'yi burada alabilirsiniz. He accused the government. Şimdi accuse suçlamak fiili of edatıyla birlikte kullanılıyor İngilizce'de. O yüzden şunu da aslında renklendirirsek daha dikkat çekici olabilir. He accused the government of, o hükümeti suçladı. Of ne anlamını veriyor burada? İle anlamında. Ne ile suçladı? Gaslighting the British public, Britanya halkını gaza getirmekle suçladı. Gaslight o anlamda. He tweeted, o şöyle bir tweet attı. For my own mental well-being, benim kendi zihin olarak iyi bulunuşluğum için I'm not doing media interviews, yani zihin sağlığımı korumak için diyor. I am not doing media interviews, ben medya röportajları vermiyorum. On the Race Commission today, bugün diyor ırk komisyonu ile ilgili. Like so many in Britain's black community, İngiltere'nin siyah toplumundaki birçokları gibi I am tired of, ben bıktım, be tired of yorulmak, bıkmak demek, usanmak demek. The endless debate, endless sonu gelmeyen demek, bitmek bilmeyen tartışmalardan. About hakkında, ne hakkında? Whether structural racism exists. Şimdi whether olup olmadığını anlamını veren bir bağlaçtır. Yani structural racism exists, yapısal ırkçılığın olup olmadığı hakkındaki sonu gelmeyen tartışmalardan bıktım diyor. With little desire to ve devam ediyor yani bu tartışmaları da tanımlamaya. Nasıl yapılıyor bu tartışmalar? With little desire to actually address it. Address ele almak demek. Yani hemen hemen hiç, little hemen hemen hiç gerçekten onu ele alma arzusu olmayan tartışmalardan bıktım anlamında.
Yani boşu boşuna yapılıyor. Gerçekten onu ele almak ya da çözümlemek arzusu olmayan, işte yapısal ırkçılığın var olup olmadığına dair sonu gelmeyen tartışmalardan bıktım diyor. İkinci haberimizde arkadaşlar, fenle, bilimle ilgili bir haber. Scientists create human monkey chimera. Bilim insanları. Şimdi human monkey insan maymun. Yani yarı insan yarı maymun chimera yarattılar. Kimera Türkçe'de yarattılar. Peki bu ne demektir? İşte canavar ya da yaratık anlamına geliyor. Yani bilim insanları yarı insan yarı maymun olan bir yaratık yarattılar ya da bir canavar yarattılar anlamında. Gene haberimiz geniş zamanla atılmış ama dili geçmiş zamanla okuyacağız. Today we are seeing more examples of science fiction rapidly becoming science fact. Günümüzde biz we are seeing görüyoruz. More example daha fazla örneklerini görüyoruz. Neyin? Of in unun demek. Science fiction rapidly becoming science fact. Bilim kurgunun hızla bilim gerçeği haline gelişinin, become haline gelmek demek, örneklerini görüyoruz. A team of scientists, bir bilim insanları ekibi, has created, yarattılar. The world meydana getirdiler ya da yaptılar. The world's first part human, part monkey embryo. Dünyanın ilk yarı insan, yarı maymun embriyosunu yaptılar. Yani belki tabii arkadaşlar biz burada çeviri yapıyoruz. Yani şu konuda da uyarmak isterim. Her şeye böyle art niyetli kasıtlı yaklaşmamak gerekir. Ama bazı arkadaşlar hassas olabilir. Ben burada çeviri yapıyorum ama işte yaratmak nedir? Yaratmak Allah'a mahsustur gibi falan. Yani böyle çok şeyler böyle direkt çok hazır böyle tetikte eleştiriler oluyor bazen. Yani ben önümdeki metni çeviriyorum. Kelimenin ne anlama geldiğini vermek için de o şekilde çeviriyorum. Tabii yaratmak tabii ki Allah'a mahsustur. Yani bu açıklamayı yapayım da sonra böyle acımasız, tuhaf, abes eleştiriler gelmesin. O anlamda hani yarattı diyorum ama yaptılar diyorum. Düzeltmesini de o şekilde yapıyorum ve açıklamasını yapıyorum. Zaten şunu da açıklamak isterim, söylemek isterim. Yani o izleyicim de büyük ihtimalle bu videoyu izleyecek. Yani biz çok hassas bir zemin üzerinde oturuyoruz. Bayram Bey var, değer verdiğim bir takipçim. Mesela benden şunu rica etmişti. Hocam, işte Türkiye ile ilgili mesela metinlerde çevirmişsiniz, yabancıların bize bakış açılarını da hem öğrenmiş olalım gibi. Saygı duyuyorum isteğine ama ona da cevap veremedim herhalde yoğunluktan. Buradan cevap vermiş olayım. Bu tarz metinleri Bayram Bey ve diğer arkadaşlarım merak eden varsa özellikle çevirmiyorum.
Neden çevirmiyorum? Çünkü ben metin çevireceğim. Ama orada diyelim ki hoşa gitmeyen bir ifade varsa sanki ben onun savunuculuğunu yapıyormuşum gibi eleştirilecek. Yabancı bakış açısından ülkemizle ilgili mesela olumsuz bir şey geçiyorsa metnin içerisinde, bu konuda direkt eleştiri okları metne değil, metnin yazarına değil de çeviri yapan insan olarak bana yöneltilmeye kalkacak. Çünkü maalesef bu platformda herkesin anlayış seviyesi, entelektüelitesi ve kapasitesi bir değil. O yüzden o tarz metinleri de çevirmek istemiyorum. Çünkü fuzuli ve gereksiz bir şekilde bana saldırılacağını çok iyi biliyorum. Onun da açıklamasını böyle yapmış olayım. Dolayısıyla biz şundan bahsediyorduk. Yani ne yaptı? Bir bilim insanları ekibi yaptılar, yarattılar ya da yaptılar. The world's first part human, part monkey embryo. Dünyanın ilk yarı insan ve yarı maymun embriyosunu. The result of this fusion, bu füzyonun sonucu of genetic tissue, şöyle tabii of'lu bir tamlama varmış burada. Bu genetik doku füzyonunun sonucu is called a chimera, sonucu chimera olarak adlandırılıyor. Yani kimera olarak adlandırılıyor. Peki o da neydi? Bir yaratık, bir canavar. It could pave the way for life-saving medical advances. Bu, şimdi şuradaki could geçmiş zaman değil. Bu %50-50 ihtimal. Pave the way de yolu döşemek anlamına gelen bir ifade. Ama tabii Türkçe'ye düzgün çevirmeye kalktığımızda önünü açabilir demek. Bu önünü açabilir. Life-saving medical advances, hayat kurtaran tıbbi ilerlemelerin, gelişmelerin önünü açabilir. Bioscientist Henry Greeley, biyobilim insanı Henry Greeley explained, açıkladı, the importance of this breakthrough. Yani breakthrough da çığır açan şey demek, atılım demek. Atılım demek, buluş anlamında da kullanılır. Yani bu buluşun ya da bu atılımın önemini açıkladı. For organ transplant, organ nakli açısından önemini açıkladı. He said, o şöyle dedi. Bakayım. Evet. The long term goal of this research, bu araştırmanın uzun vadeli hedefi is to grow human organs, İnsan organları yetiştirmek, üretmektir. In pigs, domuzlarda diyor. Ve tireyle de açıklama getiriyor o organlara. Kidneys, böbrekler, liver, ciğerler, hearts, kalp, kalpler, etc. He added, o ilave etti, tens of thousands of people, on binlerce insan, on a transplant list, organ nakil listesindeki on binlerce insan, die, ölüyorlar, every year, her yıl, waiting for a transplant, bir organ nakli beklerken ölüyorlar.
The groundbreaking, groundbreaking de şimdi şöyle, ground zemin demektir, yer demektir. Yani birebir çevirisini yapmak gerekirse break de kırmak demektir. Yani zemini kıran, sarsan. Ama bunun en güzel çevirisi Türkçe'ye çığır açan demek. Çığır açan araştırma involved, içeriyordu injecting human cells, insan hücreleri enjekte etmeyi, into the embryos of macaque monkeys, macaque maymunlarının embriyolarına insan hücreleri enjekte etmeyi içeriyordu. Scientists studied the development of the embryos for 19 days. Bilim insanları embriyoların gelişimini 19 gün incelediler. Many people are worried, birçok insan endişeli, about this, bu konuda, and believe, ve inanıyorlar, it is the stuff of horror movies, bu işin işte korku filmleri ne konu olabilecek türden olduğunu. Stuff şey demek, malzeme demek, işte böyle alındığında it is the stuff of horror movies, bunun korku filmi işi olduğunu düşünüyorlar. Professor Greeley understood that, Profesör Greeley anladı ki there are ethical concerns, etik endişeler var, around the creation of chimera, chimera yaratmanın ya da yapma hakkında etik endişeler var. He said, o şöyle söyledi. Every time a person gets an organ transplant, her bir insan ya da her bir insan organ nakli aldığında, the result is an intraspecies chimera, sonuç bir intraspecies, türler arası kimeradır. Ve tireyle açıklama getiriyor. An organism made up of cells from two members of the same species. Nedir bu kimera? Bir organizmadır. Made up of cells, hücrelerden oluşan. Nasıl hücrelerden? From two members of the same species. Aynı türün iki bireyinden alınan hücrelerden oluşan. When a human gets a pig heart valve, bir insan bir domuz kalp kapakçığı aldığında she becomes, şimdi burada bir insana neden she deniyor? Neden he denmiyor mesela? Çünkü pozitif ayrımcılık, yani kadınlar adına pozitif ayrımcılık yapıldığı için. Eskiden şöyle deniyordu. He ya da bölü çizgisi she deniyordu. Yani üçüncü tekil şahıstan bahsederken belirli olmayan bir üçüncü tekil şahıstan. Şimdi pozitif ayrımcılıkla she'ye gidiyor durum. When a human gets a pig heart valve, bir insan bir domuz kalbi kapakçığı aldığında she becomes an interspecies chimera, o bir türler arası kimera yani yaratık haline gelir. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.